Bir anne. Bir anne çocuğunu kaybetmiş, yana yakıla arıyor. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ise bu durumu gözyaşlarında izliyor. Anne çocuğunu buluyor ve şefkatle defalarca sarılıp öpüyor, kokluyor. Ve sahabiler soruyor, Ya Resulallah, neden ağlıyorsun? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, şu annenin halini görüyor musunuz? Bu anne çocuğunu ateşe atabilir mi? Hayır, atamaz. İşte Allah Celle Celaluhu de size bu annenin evladına olan şefkatinden çok daha şefkatlidir. Ona ağlıyorum diyor.